The dead of the night. Let the darkness take control.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Erangel'da Georgopol tarafına doğru atlıyoruz abi. Şöyle bakalım, inenler var, güzel. Hemen bir silah verirsen oyun çok sevinirim. Yoksa hiç iyi olmaz. M16 mı? Güzel olur. Nereye gitti bu adamlar şimdi? Abi bir sürü adam iniyordu. Nereye gitti lan? Seni şöyle alayım. Bunlar metreyi karıştıran tayfa. Ya yeğenim shift tuşuna basacaksın. Shift tuşuna. Hızlı koşmak istiyorsan ona basacaksın. Bak biri daha var burada. Çık yeğenim çık. Ya oyun yani böyle de donmazsın. Hatta bir saniye daha donsa kesin adam bizi pompaladıydı ha. Bekleyin yeğenim, geleyim. Sakin olun. Bak bak bak. Hala bir konteyner üstünde koşan bir eleman var ya lan. Yanında bir sürü çatışma dönüyor. Sen hala orada koşuyorsun ya. Atla kaç. Canını kurtar. Bekleyin yeğenim, geliyorum. Sakin olun. Sakın birbirinizi katletmeyin. Oğlum bir silah bir oyun ya. O ne birader? Bir sanki bot gibi de bunu da alayım abi. Ne bu 6x abi. 6x de Georgopol'un içinde lan. Oğlum 6x 3'e çekecektim, tam o sırada adam çıktı ya. Dürbünü açtığım yerde şansa bak hele. Buradan güzel bir silah. Oğlum nereye gitti? Seni gördüm. Seni gördüm yeğenim. Çık savaşalım. Çık savaş. Bekle yeğenim. Sakin ol. Hemen böyle fight neyim olmaz yani. Az biraz beklemek lazım fightlarda. Gelme gelme. Şimdi gel hadi. Yani elemanı tebrik ediyorum abi. Açıktan macıktan adam çok güzel oynadı. Yalnız bunun lootunu kesen falan filan var mı? Adam benim kafadan ama bana ilk başta çok vurdu ya. Var 98. Oğlum nereye etti bu adam? Bak bak oradan bir pompalı sesi geliyor. Bekle yeğenim bak lan sen kime sıkıyorsun o pompalıyı? Tutrum seni ikinci kere düşürüyorum. Bak tepede de elemanlar var. Bak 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 bak. Oğlum katletmeyin birbirinizi ya. Katletmeyin ya. Sen ne yapıyorsun yeğenim? Bak bak böyle yapma oğlum. Bu kadar arkadaş sevdalısı olma. Böyle havada ölürsün ya. Ayıp ya, atlanır mı hemen ya? Ölürse ölsün arkadaşın. Ula ya.
O ne birader, orada bir buggy durmuş. Bu bug'a hayra alamet değildirken hemen çatışma sesini duydum. Bak bak bak. Bir tane eleman hop kime sıkıyor? Oraya sıkıyor. Bunlar kalabalık. Sakin olun, şu 6x'i tak bak. Bak bak bak, yere yatma yeğenim, yere yatma, yere yatma. Yere yatarsan daha iyi vururum sen. Yere yattığında görükmeyeceğini falan zannediyor herhalde ama. Bunlar başka eleman var mı lan bunlardan? Oradan bir eleman geçti gibi de. Bot birader. Abi botlar da fight'ın tam ortasında denk geliyor ya. Şunu şöyle bitireyim de. Oo bak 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 bak. Orada bir eleman bizim kilimizi milimizi hep çaldı herhalde. Ya bot bir git lan, bir git bir git, öl artık lan. Sen ne yapıyorsun yeğenim? Bak bak. Hemen oraya varmış, loot'a gömülmüş. Bekle geliyorum, bekle. Sakin ol. Sakın beklenmedik hareketler yapma. Lan. Oğlum mermi bitmiş. Vallahi inanmıyorum var ya, hiç haberim yok. Adam muhtemelen son mermiyle meyim aldık herhalde. Şu an şans eseri hayatta oluyor olabiliriz. Şans eseri yaşıyor olabiliriz. Konuşamadım. Her neyse işte amına. Mermileri topla abi. Mermi yok mu lan sende? 556 ver dümbük. At abi şunları. Ya bot mod kafamı karıştırdı. Burada zaten kilimi de çaldı bu eleman. Bu ne lan, bak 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 bak, bir eleman koşuyor sanki. Nereye gidiyorsun yeğenim? Arkadaşın var mı? Bak bak seni de gördüm yeğenim. Çalının arkasına pusmayan mıyım? Olmaz bu işler. Yani benden kurtuluşun yok ha. Bunların lootuna bakalım da. Bu ne lan? Oğlum buggy geliyor. Kaç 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 kaç. Cover lazım. Abi. Lan. Öleceksin mi? Abi. Lan. Hayırdır lan siz? He? Hayırdır oğlum, hayırdır lan. Beni mi depeleyeceksiniz lan? Abi zaten şeyden oldu bunlar. Gene mermimiz bitiyor bak. Bunlar şimdi iki buggy gelince ben biraz tedirgin oldum. Ezileceğim sandım falan. O yüzden yani vuramadım ilk. Bunları şöyle bitireyim. Arkadaşları falan gelebilir abi bunların. Yalnız bayağı korktum ilk baş, yani bayağı da bir sprey değiremedim zaten adamlar gelirken. Dedim herhalde öldük. Depeleyecekler falan dedim bize.
Ne oluyor yeğenim orada ya? Orada bir cip gitti. Hemen bir çatışma çıktı. Bekleyin yeğenim. Geliyorum. Sakin olun. Geldim yeğenim. Ne oluyor burada? Bak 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 bak. Onlar kalaba. Oğlum bir durun lan. Bir araba daha geldi lan. Ne oluyor lan? Savaş alanına döndü burası abi. Lan oğlum kilim mi çaldı o dümbük ya? Bak oğlum seni var ya. Seni direkt bitireceğim, sana çok sinirlendim ya. Geliyorsun bedava kill alıyorsun orada ya. Bunun elemanın arkadaşı daha var abi. En az iki gördüm, en az iki. Şöyle bir taktik yapsam gidiyormuş gibi çıkar mı? Yok, yemedi. Bekle yeğenim o zaman. Sana şöyle bir farklı taktik uygulayayım da aklın hayalin bir dursun senin. Nerede lan bu eleman? Neredesin oğlum? Bak bak seni gördüm yeğenim. Duvar arkası yapmayla olmaz bu işler. Yeğenim. Atlar vururum atlar. HG Pro falan filan diyor. Oğlum bura ne olmuş böyle 3 tane cip var, savaş alanına dönmüş ya. Oyunun hepsi bura geldi ya. Buradan iyi kill çıkartamadık ama ya. 2-3 kill mi çıkartabildik? Bu ne lan, bak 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 orada bir Toroslu. Torosli. Bekle yeğenim. Kaç kişi bu? Yok mu lan arkadaşların? Ya eleman da haklı abi. Adam neye uğradığını şaşırdı. Ben oradan geçiyordum. Bir motor sesi duymuştur. Gitti mi kaldı mı filan derken adamın önüne çıktık zaten direktmen. Bu taktiği seviyorum. Motor aslında güzel bir şey de bazen bayağı kötü oluyor ya. O ne lan? Bagli, Bagli oğlum dur. Bak ben tekim bak. Gel lan gel gel. İnşallah geliyorsunuzdur arkamdan. Bak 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 bak. Nasıl da geliyorlar. Gel yeğenim gel. Bak kaçma kaçma yeğenim kaçma. Kaçışın yok, kurtuluşun. Adamlara bak. Bu motorlu tek, hemen bunun arkasına sünelim. Oh. Yalnız biraz korkmadım da değil ha. Hemen şöyle bir cam basalım. Evet, geriye kalmış 4 kişi. 5, biri ben 4. 4 kişi kalmış geriye. Onlar da şimdi ipini çekeceğim. Bak bak yeğenimin bir tanesi hemen oradan ateş etti. Hemen ateş etti. Böyle elemanları çok severim abi. Yerinizi belli edin. Bak ben ateş ediyorum mesela, eleman gördüm mü? Hemen yerimi belli ediyorum. Sen de yerini belli ettiğin için tebrik ediyorum seni. Arkadaşların nerede? Ha, bunun arkadaşları nerede? Bu eleman burada niye tek geziyor? Kafamda deli sorular şu anda. Zaten 556'm da azalmış. Yeter mi yetmez mi belli değil.
Bura bir airdrop atılır. Oraya varak bakalım ya. Bunlara da bakak. Bak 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 bak. Lan bir camper gördüm sanki. Bak bak nasıl da yatmış. Oğlum bu saman balyaları var ya. Ya abi elemanlar tam yatmalık ortam, tamam mı? Hemen yatmışlar ya. Hemen balyanın arkasına yatmış. Bekle yeğenim, alacağım kafanı şimdi. İyi seyret. Ama olmaz böyle ha. Lan ben seni görmedim say yeğenim. Çıkar kafanı. Yalnız arkaya falan da iyi bakmak lazım burada abi. Arkalanma ihtimalimiz de yüksek. Daha 3 kişi var. Birini gördük. Diğer ikisi nerede? Abi bu eleman çıkacağı yok. Hemen şöyle geldim arkasına dolandım. Evet. O da diğer tarafa dolandı bak. Bunun çözümü belli şimdi bak. Şu bombayı şöyle çekeceksin abi. Böyle bekleteceksin. Hop. Güm. Nasıl uçmadı? Bak kaçma yeğenim bak. Kaçma kaçma. Ya çık çatış işte lan. Bir tane mermi sıkamadan bak öldün. Bir mermi sıkabildin mi? Yok. Yatmayla olmaz bu işler ha. Evet şimdi geriye kaldı iki eleman. Etrafı iyi kesmek lazım abi. Bunlar buralarda yatıyordur muhtemelen ya. Yatmasa zaten görürüz. Alan ufacık bir şey kaldı ya. Neredesin lan? Nereye yattın lan? Hangi çalının içindesiniz lan? Abi biz böyle geziyoruz da aslında bayağı tehlikeli böyle gezmek. Eleman ayağa kalksa bir sprey atsa ölme ihtimalimiz de var aslında. Eleman kayıp abi. Nerede lan bu iki kişi oğlum? Yerin altına mı girdiniz lan? Al işte bir eleman da oyun alanına öldü. Kaldı bu bir kişi. O bir kişiyi şimdi arada bul. 2 saattir geziyorum bak yine kimse yok. Oğlum nereye gittin ya? Eleman kayıp. Oğlum nereden sıktın? Abi bayağı biraz korktum da şu traktörün arkasından sıktı gibi geldi bana. Yeğenim bak. Yatmayla inmeyim olmaz. Traktör arkası değil. Ya yeğenim bak orada çalının içine yatmış. Nasıl kamufle olmuş. Dümbeye bak ya. Lan ben de traktörün arkasında falan sanıyorum var ya. Of. Evet abi 28 kill almışız. 4000 hasar vermişiz. Gayet güzel abi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.